Hepiniz hoş geldiniz. Benden çok fazla istekte bulundunuz. Bildiğiniz üzere beni ilk zaman analiz videosunda tanıdığınız için tekrardan sahalarımıza geri döndük. İlk önce olaylarımıza değinmeden önce size şu şekilde bir bilgi vermek istiyorum. Bilgimizde size şunun bilgisini vermek isterim aslında. Bildiğiniz şu andaki ise bildiğiniz üzere Kartal'ın başı dertte olarak gözükmekte. Efe Komiser'in yeni bir planıyla birlikte Kartal yeni bir hamle içerisinde içeri girme planı arasına girecektir. Bunu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde şöyle bir ters köşe beklemekteyim. Kartal o kadar artık uyanık ki Efe Komiser'in de polis olduğunu biliyor. Onu da geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere buna karşı da yeni bir plan yapması. Onu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde planlarından bir tanesi şu olduğunu tahmin ediyorum. Bildiğiniz üzere artık Efe Komiser Kartal'ı çözmüş bir durumda. Gemide sakladığını da biliyor malları. Onu da geçtiğimizde ise Efe Komiser de bildiğiniz üzere Kartal'ı yakalamak için adım atacak. Bunu da geçtiğimizde ise Kartal da tabii ki de Efe'nin polis olduğunu anladığı için bunda karşı boş duruyor. İlerleyen bölümler içerisinde 10 numara bir şekilde bölüm izleyeceğiz. Şimdiden bilginiz olabilir. Çatapat sahneleri çekildi. Zaten siz de detaylı bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. Dizi fragman analizi olarak kanalımızda tekrardan sahalarımıza görünürdük. Onun için de detaylı bilgileri kanalımızda mevcuttur. Şimdi olayımıza bir tık geri dönelim. Örnek olarak Kartal'ın yakalandığını varsayalım. Kartal yakalandı olarak şu andaki size baktığımızda ise Kartal'ın yakalanması gibi söz konusu olamaz. Bildiğiniz üzere Kartal yakalansa da bence Kartal'ı içeriden rahatlıkla çıkarabileceklerini tahmin ediyorum. Bunu da geçtiğimizde ise Kartal'ın yakalanması kısaca baktığımızda ise Efe Komiser'in Kartal'la bir alakası yok kısaca baktığımızda ise. Onun asıl amacı ne biliyor musunuz? Baybars'ı ele geçirmek ve babasını yakalamak bildiğiniz üzere bunu da geçti. Bunu da geçtiğimizde ise sizce bunları yakalarken direkt Kartal'ı aldığını varsayalım. Kartal'ı alması demek kısaca diğerlerine ulaşamaz. Kartal sayesinde diğerlerine ulaşacağını üzerine basa basa vurgulamıştı. Onu da geçtiğimizde ise diğerleri malı teslim alırken bir baskın yaparsa bir ihtimal diğerlerini yakalama şansı artar. Ama gel gelelim Kartal malı onlara götür bu durumda ise Efe Komiser Kartal'ı ellemeyeceğini tahmin ediyoruz. Şimdi bunu geçtiğimizde ise en sonuncu bölümde hatırlarsınız ise Neriman'ın gerçek yüzünü öğrenmişti. Kartal artık tamamıyla birlikte yeni senaryolar içerisinde girmiş bulunmaktayız. Yeni senaryolarımıza girmeden önce size şunun bilgisini vermek isterim. Bildiğiniz üzere olaylar artık yavaş yavaş değinmeye başladı. Konularımız artık ilerliyor. Bir de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Zaten şimdi ben bu kadar analiz veriyorum da benim analizlerim işte güvenmeyenler olur. Her zaman oluyordu. Biz platforma başladığımızda ilk zamanlarda böyleydi. Onun için de sizden bir ricam olur. Videoyu ufak bir durdurun. Benim bir kanalıma gidin, bakın. Benim kim olduğumu bir bilin. Ona göre bence gelmenizi tavsiye ederim benim videolarıma. Yine bunu da bahsederim. Şu anda benim kanalıma bir gidip bakabilirsiniz zaten. Ne kadar fazla canlı yayın açtığımı, 3'er 4'er saatlik canlı yayının hepsi platformda yerimizi her zaman aldık. Tekrardan çok yoğun istek üzerine Instagram'dan sorularınız oldu. Instagram'dan yazdınız. Dizi hakkında sorularınızı başlattık. Sözde ben diziyi fazla izlemiyordum. Ama baktım ki dizi harbiden de sarıyor. Bildiğiniz üzere tekrardan ise başladık. Şu anda ise çatapat sahnesi var. İlerleyen bölümler içerisinde onu da geçtiğimizde ise Neriman'ın zor bir kararda kalacak Kartal'la birlikte. Bildiğiniz üzere Kartal'la bu sefer ise Neriman'la ikisinin tekrardan kavga olma sahnesi gerçekleşecek. Onunla geçtiğimizde ise İrfan bayağı bir şekilde akıllı bir hamle yapılıyor ama İrfan'ın bayağı bir şekilde büyütüyorlar aslında karakter olarak. Cidden bu beni bir tık sıkıyor. İrfan karakterler arasında bir tanesi İrfan karakterini çok fazla büyüttüler. Çok fazla abarttılar. Senaryolarını çok fazla arttırdılar. Bu da tabii ki de bir tık izleyicileri sıkıyor. Bence tek beni sıkacağını düşünmüyorum da izleyiciler de aynı şekilde benim düşüncelerim arasında yer aldığını tahmin etmekteyim. Sizce İrfan karakteri fazla mı bir şekilde senaryosu büyütülüyor yoksa büyütülmüyor mu? Bunu da yorumlarda yazarsınız. Bir de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen onları da yazarsınız. Elimizden geldiğince sorularınızı hepsini cevaplamaya çalışırız. Dediğimiz gibi ilerleyen bölümler içerisinde çatapatımız var. Çatapatın olmasının aksinden ise gerilim, aksiyon da var. Heyecan dolu bir bölüm bizi beklemekte. Dediğimiz gibi Kartal'ın yakalanması ve benzeri şekilde bir söz konusu değil. Bilginiz olsun, size şimdiden bilgisini verebilirim. Yakalasalar bunu içeride tutamayacaklarını tahmin etmekteyiz. Yani kısaca baktığımızda ise Kartal dizinin başrolleri arasında başrol işte hapse atıp da işte bir hafta, iki hafta, iki bölüm çıkarmayayım tarzında bir şey asla olamaz. Bunu zaten siz de biliyorsunuz. Başroller olmasa diziler izlenmiyor. Bu her zaman olduğu gibi diziler içerisinde yer almaktadır. Kartal yakalanmayacak. Onda geçtiğimizde ise son anne mesela şu anda bu bölümde izledik. Efe komiser son anda ölecekti. Son anda kurtulduğu gibi kısaca Kartal da son anda ise plan değişikliği yaşadıp bence Efe komiser Kartal'ı yakalamayacaktır. Onda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere Efe Komiser artık baya baya Azade ile birlikte iş yapmaya başladı. Kısaca baktığımızda ise bir tık artık kendini yeni bir platforma atmış olarak görebiliriz. Artık da Kartal'ın yeni işleriyle birlikte sahalarda göreceğiz. Kartal artık jenti, her zaman gibi şık giyinen bir karakter de bu sefer ise daha fazla şık giyinecek. Hatta tutun altındaki arabasına kadar bir tık kendini değiştirmeye başlayacak. Niye? Çünkü Bahar zengin kişilerden hoşlandığını falan tarzını düşünüyor bildiğiniz üzere. Bahar o sıkıcı hayattan vazgeçti. Kısaca baktığımızda biz bu senaryoların farklı bitmiştik. İsim vermek istemiyorum dizimize. Benim kanalıma girdiğinizde ise o diziyi bulabilirsiniz. Kısaca o diziyle birlikte senaryolar aynı zaten. Tıpatıp aynı şekilde ilerlediği için tahminlerimiz de o yönden ilerlemekte. Bunu dediğimiz gibi lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Bir de güzel bir şekilde like atarsanız sevinirim. Yoğun istek üzerine canlı yayınlarımız başlamıştır. Gelen set görüntülerine karşı canlı yayınlar açıyoruz. Size gelen set görüntülerinden bize bilgilendirme yapıyoruz size. Onu da geçtiğimizde ise ben şu anlık size ufaktan bir dizi hakkında ilerleyen bölümlerde neler olacağını anlatıyorum. Ama tamamıyla birlikte aksiyon konularına değinmek istemiyorum. Niye? Kimi izleyicinin yarı bir kitlesi şunu istiyor. İşte sen diziyi anlatıyorsun ama diğer bölümde ne olacağını artık bir sıkıcı bir tarzında yaptıkları için ben kısaca size ufakça bir değiniyorum konuyu. Tamamıyla birlikte anlatmak istemiyorum. Çünkü niye? Bize set hakkında bilgiler geliyor. Bilgiler geldiği için biz ilerleyen bölümde ne olacağını biliyoruz. Oradaki arkadaşlarımız sağ olsun bize set görüntülerini atıyor ama set görüntülerini paylaşamıyoruz. Bilginiz olsun. Sadece yorumda bulunuyoruz. Ama bu yorumda da bulunurken tamamıyla bir yorumda bulun. Çünkü dizinin full bölümünü ben de izledikten sonra, mesela anlattıktan sonra siz ne olacağını bilirsiniz. Bu sefer ise aksiyonu kalmaz. Ama size şunun bilgisini verebilirim. İlerleyen bölümler içerisinde Kartal yakalanmayacak dediğimiz gibi şimdiden bunu sizin içiniz rahatlayabilir. Onu da geçtiğimizde ise Kartal'ın yakalanmamasının ardından ise şu şekilde bir planlama içerisindedir. Kartal artık bir tık daha fazla büyümesinin ardından ise kendisini bulunduğu noktadan Bahar ve Korkmaz'la ikisini yetişmek amaçlı. Kısaca baktığımızda ise yarı yarıya Korkmaz'la artık ortak olmasının amacından sonra ise Korkmaz'ın ipleri artık onun elinde. Bu ipleri tutmak için de sadece Korkmaz'ın malları sayesinde yapabiliyor. Bunu zaten dizi içerisinde görmüştük. Bunun için de Efe Komiser malları almak istiyor ama malları öyle bir durum var. Malları almasıyla birlikte Efe Komiser de artık ne Korkmaz'ı ne Baybars'ı ne Azade'yi alabilir. Sadece Kartal alır. Çünkü Kartal'ın üzerinde mallar Kartal'ın mekanda bulunacağı için Kartal zor duruma girer. Ama Kartal malları teslim ederken de yakalama şansı olacağını sanmıyorum. Bu sefer ise Baybars olmayacaktır ve babasını da yakalamayacak Efe Komiser. Bu durumda ise Efe Komiser bir taşla iki kuş vurmak istiyor. Bir iki bölüm içerisinde Efe Komiser tekrardan Kartal'a yardım edeceğini tahminlerim arasında yer almakta. Baktı olmuyor. Kartal bayağı bir şekilde ilerledi. Baybars'a kadar ulaşacağını fark edecek ilerleyen bölümler içerisinde. Bundan sonra ise şöyle bir sürece gireceklerini tahmin ediyorum. Kartal'la kısaca baktığımızda ise Efe Komiser maçtan o örnek olarak verdiğimizde ise o ile birbirine benziyor. Onunla geçtiğimizde ise Yamaç konusu açılmışken dizimizde ise Yamaç Koçoğlu'nun gelme söz konusu şu anlık yok bildiğiniz üzere kendisini ben burada size ufaktan anlatıyorum ki konuyu bir hakim olun. Çünkü sosyal medyada görüyorum ki çok fazla konularda gündem oluyorlar. Geçtiğimizde ise şu anlık gelme konusu falan söz konusu değil. Bilginiz olsun. Şu anda gelemez zaten kendisi. Bildiğiniz üzere sadece belli bir reklam filmlerinde oynuyor. Reklam filmlerinde oynamasının amacından sonra ise ilerleyen zamanlar içerisinde ise konuk oyuncu olarak da geleceğini tahminlerim arasında yer değil. Onu da geçtiğimizde ise Cumali Koçoğlu'nun diziye gelecekleri söyleniyor. Kısaca baktığımızda ise Necip Memeli. Ben gerçi söyleyeyim, diğer dizilerden de tanıyanlar olduğu için gerçek isimlerinden değil dizilerden daha fazla tanıdıkları için size diziler isimleriyle hitap etmek istiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Onu da geçtiğimizde ise hem dizi hem de gerçek ismini söyleyeyim. Aras Bulut İynemli bir de Necip Memeli şu anlık dizimize dahil olamazlar. Bilginiz olsun. Dizimize dahil olacağı hakkında söz konusu bir bilgi yok. Onu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde bomba bu şekilde senaryolar artacak ama senaryolarımız maalesef ki onlar olmadan artacak. Ama şöyle bir varsayımda bulunursak, onların ikisinin diziye dahil olduğunu düşünürsem veya ikisinden birinin diziye dahil olduğunu düşünürsek senaryolarımız çok fazla artar ve izlemeler tavan yapacağını tahmin etmekteyiz. Ama bence senaristimizin de bunun farkında ama tabii ki de senaristimizin istemesi olmuyor. Bildiğiniz üzere Yamaç Koçoğlu 4 defa teklif gitti İrfan karakterini oynaması için ama gel gelelim Yamaç Koçoğlu kabul etmedi. Kısaca baktığımızda senaristimiz istese bile oyuncumuz istemediği sürece maalesef ki olmuyor. Bu da bu şekilde bilginiz olsun. Ama size şunun bilgisini verelim Yamaç Koçoğlu severler için. Yamaç Koçoğlu bildiğimiz üzere Atatürk, Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ü canlandıracağı bir örneğin öyle bir şey söyleniyor. Ama tabii ki de bu izlendikten sonra ise bu tamamıyla birlikte dizi rolüne de geçebilecekmiş. Uzun bir süre içerisinde canlandıracağı söyleniyor. Bunun için ise kısaca baktığımızda ise ona hazırlandı söyleniyor. Sadece anlaşmalı olduğu reklam filminden başka hiçbir yerde oynamadığını zaten görüyoruz oyuncumuzun da. Ona geçtiğimizde ise ilerleyen bölümlerde şöyle söz konusu olabilir. Bildiğiniz üzere Artık Şeso karakterinin de bir tık daha öne çıktığını fark ettik. Bildiğiniz üzere dövüş sahneleri olsun, ona özel dövüş sahnelerinin olduğu bir bölümde fark ettik. Çünkü o karakterimiz bildiğiniz üzere aksiyon yönetmeni olduğu için kendisinde böyle dövüş senaryolarının bir tık daha artmasını istiyor izleyici. Bunun da farkına vardı senaristimiz ve diziler ilerleyen bölümler içerisinde sahnelerinde daha fazla kendisine önünde bulunacağını size şimdiden bilgisini verebilirim. Bir de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Bir de kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dizi hakkında, set görüntüleri, çekimler hakkında detaylı bilgilerin hepsini kanalımda mevcut olarak bulacaksınız. Bunun için de lütfen kanalıma abone olup videoya like atarak bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Bir de like sayılandırırsak da sevinirim size. Onu da geçtiğimizde ise merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Şu anda ise yorumlar bölümünde bakmaktayım. Merak ettiğiniz soruları yazarsınız. Yine dediğimiz gibi elimizden geldiğince cevaplamaya çalışacağımıza emin olabilirsiniz. Bir de size şunun bilgisini vermek istiyorum artık. Senaryolarımızda şöyle bir sıkıntılar içerisinde gireceğini sanmıyorum senaristimizin ilerleyen bölümünde. Örnek olarak dediğimiz gibi şu anda herkesin akıllarına bakıyorum da işte Kartal ve Efe birbiriyle işte birleşmeyecek mi? Kartal ve Efe'nin işte neden bu kadar fazla ayrılık süreci oldu? Kartal ve Efe'yi çok sevdik tarzında yorumlar da görüyoruz. Yorumları görmemizin halinde ise bildiğiniz üzere şöyle bir durum var. Kartal artık Efe ikisinin birleşeceğini tahminlerim arasında yer alıyor. Bunu da size zaten. Çünkü izleyiciler bir girip bir çıktığı için konuları tekrardan ufaktan değiniyorum. Bir de şunun bilgisini vermek istiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Hepsini bu konu hakkında detaylı olarak anlatacağımda emin olabilirsiniz. Bir de size şundan bilgi merak ediyorum. Dizi hakkında en çok sevdiğiniz karakterin yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Merak ediyorum hangi karakteri seviyorsunuz? Sevdiğiniz bir karakter var mı yok mu? Bunu da yorumlar kısmında belli ederseniz gerçekten çok mutlu olurum. <coughs> Affedersiniz. Şimdi olayımızı bir şu şekilde bir değinmek istiyorum. Her şeyi mesela olumlu veya olumsuz bir şekilde cevapladık ya. Şimdi şöyle benim bu kısaca baktığımda bir analiz videosu olarak da söyleyebilirim. Dediğimiz gibi bu analizlerimde görüntülere dayanarak söylediğim bir analiz videosu, bilginiz olsun. Onu da geçtiğimizde ise şunun bir bilgisini verelim. Şimdi ilerleyen bölümler içerisinde Baybars senaryoları bir tık daha artacak. Baybars artık tamamıyla birlikte Neriman'ı gözden çıkarmış bir durumda görebiliriz. Şimdi geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde Baybars'tan yeni bir hamle gelecek. Baybars İrfan'a kısaca baktığımızda yerini bilen tek karakter o. Baybars İrfan'ı kullanmak istiyor bildiğiniz üzere. İrfan'ı kullanıp Neriman'ı kendi safına çekeceğini düşünüyorum. Hatta ilerleyen bölümler içerisinde bu fotoğraf olayından sonra ise Kartal bence Neriman'ı evden bile kovacağını tahminlerim arasında yer almakta. Bildiğiniz üzere evden kovulmasının ardından ise Baybars'ın adamları bence Neriman'ı alacaktır İrfan'dan önce. Çünkü İrfan olacağı için bu sefer ise Baybars'ın yanında bildiğiniz üzere Neriman zorla kalmak zorunda olacaktır. Bunda geçtiğimizde ise bildiğiniz üzere ilerleyen bölümler içerisinde ufak bir senaryo içerisinde geçmişti. Artık Neriman oğlunun olduğunu öğrenecek, oğlunun da kim olduğunu, bütün detayları birlikte bilgilerin hepsini öğreneceğini tahminlerim arasında yer almakta. Bir saniye. Bir dakika.
Ha, tamam, daha güzel, böyle daha canlı. Şimdi olayımızı tekrardan değinelim. Dediğimiz gibi gerçekleri öğrenmesinin ardından ise bence oğluyla birlikte tekrardan kavuşma sahnesi yaşanacak. Artık senaryolar bir tık hızlı ilerledi. Çünkü izleyiciler ilk başladığında ise dizimiz aksiyon dolu başlamıştı. Sonradan ise ufak tefek aksiyonlar bitindi gibi oldu. Ama tekrardan ise aksiyonları sahalarımıza geri dönecekler. Aksiyonlu bölümleriyle ilerleyen bölümler içerisinde ekranda yerini alacaklarını tahminlerimiz arasında yer almakta. Bunda geçtiğimizde ise merak edilen sorularınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız diğer videoda fragman analiz videomuzda da tekrar kanalımızda artık bu dizi hakkında tüm fragman analiz videolarını bulabilirsiniz artık. Güncel olarak da videolar atmaya tekrardan başladık. Çünkü niye? Bana Instagram'dan sordunuz. Ben bunun haricinde ise diğer bir dizinin fragman analizinde tanınmıştı bu kanal. Tanınmasının ardından ise bana şu soruları çok fazla sordunuz. İşte abi yeni dizi başladı. Bu dizi hakkında yorumların ne? Bu dizi hakkında nasıl bir yorum vermek istiyorsun? Bazı Instagram'dan sorduğunuz için bu soruları cevaplamak istiyorum. Instagram Tahtakın Ali, oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Dediğimiz gibi artık yavaş yavaş olaylarımızın hepsine değineceğiz. Olaylarımızın değinmemizin haricinden ise ilerleyen bölümler içerisinde bomba bir videoya tekrardan karşılaşacağız. Yayında ufak bir donmalarım var. Yayında şu an donma var mı? Bana bir yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Ufak bir donma var gibime geliyor yayında. Yayında donma var mı yok mu bana yazarsanız sevinirim. Şu anda sizi beklemekteyim. Aynen, şu anda düzeldi. Sıkıntı yok. Dediğimiz gibi ilerleyen bölümler içerisinde senaryolar arttı. Senaryoların artmasının haricinde ise ufak bir donma var gibi geliyor ya. Yayında şu anda donma var mı yok mu bana bir yorumlarda bir yazar mısınız? Şu anda bir sohbetteyim, şu anda bir yazsanıza. Yayında bir donma var mı ve benzeri şekilde yayında bir kopma var mı? Yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Yayında şu anda sanırım bir kopma veya bir donma gibi bir şey söz konusu değil gibime geliyor da şu an ufak bir bağlantı zayıflığını sanki şu anda YouTube'a video yüklediğim için çok fazla ondan dolayı da olabileceğini tahmin ediyorum ama bir sıkıntı yaratacağını sanmıyorum. Yayınımızda şu anda kopma donma var mı? Bir de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Sohbetimiz açıktır. Herkese açık, paylaşabilirler. Ha bir de şunun bilgisini vermek istiyorum. Kanalımıza abone olmak, videoyu beğenmek tamamen ücretsizdir. Bunu ücret olan var. Bunlardan falan biz para falan kazanmıyoruz. Bilginiz olsun. Ücret falan almıyoruz. Çok fazla insan bunu yanlış anlıyor bu konuları. Bu konulara değinmek istiyorum. İzleyicilerimiz hakkında. Yayınımızda kopma veya donma var mı? Sanırsam yok. Her neyse, olayımıza tekrardan bir geri dönmek istiyorum. Dediğimiz gibi artık senaryolar Neriman'ın oğlu olduğunu bilecek, oğluyla tekrardan tanışacağını düşünüyorum. Bundan haricinde ise ilerleyen bölümler içerisinde Baybars'a karşı savaşlarında Kartal'ın arkasında duracağını tahminlerimiz arasında yer almakta. Onunla geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde Efe Komiser'den de büyük hamleler bekleyebiliriz. Ama Efe Komiser'den büyük hamle beklerken bu hamleler sayesinde Kartal'a zarar vereceğini sanmıyorum. Tamamen Baybars oynamak için Korkmaz'ı ve Azade'ye yapılan bir hamleler olacak. Azade karakterini herkes erkek beklerken kadın olarak gelmesi de bizi çok fazla şaşırttı ve çok fazla da izleyiciler arasında yer aldı. Aslında bunu bir tık baktığımızda ise diğer diziden de gördüğümüz gibi senaryolar aslında aynı, oyuncu kadronun aynı bölünmüş bir şekilde ilerlemekte.
Dediğimiz gibi yine dizimiz 10 numara bir şekilde ilerlemekte. Buradan senaristlere kadar, oyuncularına kadar ellerine, emeklerine sağlık. Gerçekten güzel bir şekilde dizi çekiyorsunuz. Aslında zor bir şey bu iş yapmak da cidden zor ama buradan herkesin eline, emeğine, yüreğine sağlık diyerek buradan teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz de dediğimiz gibi gelen bilgiler karşılığı size analizlerimizi vermekteyiz. Dediğimiz gibi kanalımıza hala abone bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret falan talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. Bundan da siz desteklerinizi beklemekteyim. Güzel bir like atarsanız da gerçekten beni mutlu edersiniz. Hem de videoların bir tık önerenler çıkma olasılığı artmış olur. Bundan da siz desteklerinizi beklemekteyim. Dediğimiz gibi konular artık yavaş bir şekilde hızlıca ilerlendi. İlerleyen bir zamanda sürecin içerisinde dizimizin şu anda final yapması gibi söz konusu değil. İzlenmeleri de gerçekten güzel dizimizin. Dizimizin şu anda 10 numara bir şekilde hayran bir kitlesi oldu ama hayran kitlesi maalesef ki final yapan dizimizin de arkasında çok fazla var. Dizimizin kesitleri paylaşıldığında ise aynı şekilde çok fazla insan keşke dizi yeniden başlasın diyenler var. Siz zaten ismini biliyorsunuz. Ben bu dizinin ismini vermek istemiyorum. Çünkü niye kanalıma girdiğinizde ise dizinin ismini oradan da öğrenebilirsiniz. Çünkü bu durumlar ise biraz bize sıkıntıya sokuyor. Ondan dolayı isim falan vermiyoruz. Dediğimiz gibi merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Bir de yayınımızda şu anda kopma veya donma yoktur diye umuyorum. Sesim falan bir sorunsuz bir şekilde size geliyor mu gelmiyor mu bunu da yorumlarda belli ederseniz sevinirim. Bir de like atarsanız çok sevinirim. Dediğimiz gibi sizden desteklerinizi beklemekteyiz. Şu anda bakalım. Şu andaki ise beklemekteyiz tekrardan. Dediğimiz gibi yayınımızda kopma donma falan varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Ona göre de bir önlemimizi alırız. Video paylaşmasını durdururuz. Tekrardan ise devamını getiririz. Bilginiz olsun lütfen. Her türlü içerik bizde. Hatta bilgisayardan bir kontrolünü de yapsam güzel olacak yayının. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Ücretsiz bir şekilde sorayım. Akıllarınızda bir soru işareti kalmasın. Tabi bu YouTube hakkında olur ve benzeri şekilde diziler hakkında olur. Herhangi bütün diziler hakkında sorma hakkınız var. Bilginiz olsun. Hemen hemen tüm diziler hakkında bilgi sahibiyiz. Lütfen yorumlarınızı beklemekteyim. Bir de videomuza like atarsanız, kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun. Kanalınızda ise benim işte verdiğim analizler doğru mu çıkıyor yoksa yalan mı ve diğer analizciler gibi miyim? Bunu da bir tık görmüş olursunuz. Bunun için de kanalıma gidip eski videolar kısmından izleyebilirsiniz. Zaten ben 3'er saatlik 4'er saatlik analiz veren bir YouTube kanalı olduğum için bildiğiniz üzere benim hakkımda tüm her şeyi de oradan öğrenmiş olursunuz. Verdiğim analizler sorunsuz bir şekilde geleceğini eminim ve tekrardan söylüyorum. Bize diziler hakkında bilgi geliyor. Gelen bilgiler hakkında size yorumlama yapıyorum yani. Bunun işte kafamdan uydurup yaptığım bir yorumlama değil. Bunun da size bilgisini vermek istiyorum lütfen. Bunun için de lütfen sizi kanalıma abone olmanızı tavsiye ederim. Dizi hakkında önden bilgi sahibi olabilirsiniz. Onu da geçtiğimizde ise videomuzu like atmayan kardeşlerimiz var. Şu an like sayısını görüyoruz. Maalesef ki like sayısı bizi üzüyor.
Her zaman olduğu gibi like sayımız baya baya şu anda düşük bir like sayısı. Lütfen like'ınızı atarsanız sevinirim. Güzel bir yorum da atarsanız her türlü destek olmaya çalışırım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şu anda ise yayına girip çıkan arkadaş çok fazla. Çünkü artık beni bu dizi hakkında hiç tanımıyorsunuz. Beni bu dizi hakkında bilmiyorsunuz ki. Bunu her zamandaki ilk fragman analizimde de hep böyleydi. Onun için de lütfen sizi kanalıma girip kanalıma davet ediyorum ve kanalımdan da işte detaylı olarak öğrenebilirsiniz. Bilginiz olsun lütfen. Benim kim olup olmadığımı, işte verdiğim analizler doğru mu yalan mı her türlü oradan da görebilirsiniz. Bunun için de sizi kanalıma beklemekteyim. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tabii sizden hiçbir şekilde ücret falan talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. <coughs> Ben de bir ara şu yayın işini bir saniye. Yayında tekrardan bakalım bir sıkıntı falan var mı diye yayını bakmak istiyorum. İzninizle 2 dakikaya hemen geliyorum. Şu yayına da tekrardan gidiyorum. Şöyle mikrofonumuzu koyalım. Hemen geliyorum. Ufak bir yayında kopma donma falan var mı diye bakmaya gidiyorum. Tamam. Yayın çok güzel. Sorunsuz bir şekilde ilerliyor. Hemen geliyorum yayına. Bir saniyenizi rica edeyim. Bir dakika. Hemen gelmekteyim yayına. Ufak bir ara verdik. Bir saniye. Şimdi şunu bir şöyle bir yazmak istiyorum. Merak ettiğiniz sorular varsa yazın. Merak ettiğiniz sorular varsa yazınız. Şimdi şöyle bir kopyalayalım. Yayınımız şurada. Kopyaladık. Şunu şöyle tekrarını almak istiyorum. Şimdi sabitleyelim. Sabitlensin ya. Okey. Sorunsuz bir şekilde şu anda ise yayınımızda bir sıkıntı var mı? Yok. Mükemmel. Şu anda ise yayınımız bölümümüze tekrardan bir geçelim.
Evet, tekrar geri döndük yayınımıza. Dediğim gibi bilgisayar ayrı bir yerde, telefon, tablet ayrı bir yerde olduğu için yayını ufak ufak kesitlerle birlikte devam ediyoruz. Şimdi konuların hepsini tamamıyla birlikte değinmiş hakkında merak ettiğiniz soruları yazabilirsiniz. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ise bu dizi fragman analiz bir grubumuz var. Orada ise size gruba da alabilirim ücretsiz bir şekilde. Çünkü set görüntülerini artık orada paylaşıyoruz maalesef ki burada izin, yani izin değil de burada işte olmasın diye çoğunlukla Instagram'da paylaştığımız için Instagram'dan da bize ulaşabilirsiniz. Instagram ise hakkında set görüntülerini tamamıyla birlikte ulaşabilirsiniz. Hem benim yalan söyleyip söylemediğimi de öğrenmiş olursunuz. Bundan da size desteklerinizi beklemekteyim. Merak edilen soruların hepsini cevaplamak da bana düşüyor. Merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazarsanız sevinirim. Elimden geldiğince hepsini cevaplamaya çalışacağım. Bir de kanalıma da sizi davet ediyorum. Kanalımıza hala abone değilseniz abone bildirim açmayı unutmayın. 4000 abone olmamıza çok az kaldı. 4000 abone olurken sizi de ailemiz arasında görmek isterim. Dediğimiz gibi dizi hakkında merak edilen soruları cevaplıyoruz. Onun haricinde ise yoğun bir istek üzerine bu dizi hakkında fragman analizini başladık. Onu da geçtiğimizde ise şu anda maalesef ki izleyicilerim, bir de benim verdiğim dizi hakkında işten dizilerin doğru mu, gerçek mi, yalan mı dizilerin hepsi vardır. Oradan da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Bilginiz olsun lütfen. Kanalımız bizim aslında dizi fragman analizi büyüdü. Sonra kanalımızı değiştirmek zorunda kaldık. Oyun videosu yaptık kanalımızı. Diziler işte final oldu ve benzer şekilde olduğu için tekrardan işte yoğun bilgi üzerinden Instagram adresinden gruplarımızdan sordular. Abi işte dizi fragman analizine başlamadın, neden yapmadın, artık biz işte dizi fragman analizini görmek istiyoruz derken tekrardan ise başlamak zorunda kaldık ve tekrardan başladık. Pişman mıyım? Asla değilim. Bence güzel bir şey. Sizin gibi muhteşem bir aileye sahibiz. Belki yayınımız bir tık düşük ama düşük olmasının hiç önemi yok. Yayınımız bugün bir tık fazla izleniyor. Hiç önemli değil. Önerilenlere çıkmamış olabiliriz. Canınız sağ olsun. Hiç önemli değil. Bu da bizim tekrardan yoğun bir artık yeniden başlayacağımız için yayınları bir tık arttırdıktan sonra ise zaten önerilenlere tekrardan çıkacağımızı emin olabiliriz. Çünkü bir zamanlar en çok izlenen kanal bizdik. Kanalın izlenmeleri bence ulaşacağımızı eminim. Bunlar için de sizden lütfen videoya like atarak kanalımıza abone olarak sizden desteklerinizi beklemekteyim. Tekrardan dediğim gibi tekrardan izleneceğiz. İzlenmelerimizi tavan yapacak ve tekrardan ise bu dizi fragman analizi piyasasında tekrardan farkımızı ortaya koyacağımıza emin olabilirsiniz. Bunda geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde şöyle bir olaylar dediğimiz gibi içeri Efe ve Komiser'in, yani Efe ve Kartal'ın tekrardan birleşeceğini size bilgisini verelim. Birleşmelerin ardından ise bu sefer ise Efe tekrardan Kartal'ın tarafına geçecektir. Kartal'ın tarafına geçmesinin ardından ise ilerleyen bölümler içerisinde bayağı yoğun bilgi üzerine güzel bir şekilde bölüm çıkaracağını tahmin edilmekte. <coughs> Kusura bakmayın, nefese kaldım. Ufak bir izleyiciler tekrardan bir gelsin, detaylı olarak konuşmalarımıza devam edelim. Ben de ufak bir soluklanmış olayım bu arada. Cidden bayağı bayağı soluksuz ve nefessiz kaldım. Şimdi Konulara değindik. Olayların hepsini kapattık. Dizi hakkında ufaktan size spoilerlarımızı verdik. Spoilerlarımızı vermemizin haricinde ise ilerleyen bölümde neler olacağını söyledik. Kartal'ın yakalanıp yakalanmayacağı hakkında detaylı bilgiler verdik. Yayını kaçıran kardeşleriniz varsa lütfen yayın kapandıktan sonra başa sarabilir. Yayın tekrarını bırakacağım. Bilginiz olsun, yayın tekrarından izleyebilirsiniz beni. Bilginiz olsun şimdiden. Onda geçtiğimizde ise şimdi ilerleyen bölümler içerisinde bomba bir olay daha gerçekleşecek üzere. Artık Efe Komiser bildiğiniz üzere tamamıyla birlikte Leyla'ya aşık olduğunu herkese duyuracak. Aşık olduğunu duyurmasının haricinde ise ilerleyen bölümler içerisinde Kartal'la Leyla hakkında Leyla bile istemeye bile kalkabilir. Bunu zaten bu bölüm içerisinde görmüştük, Leyla'ya ne kadar düşkün olduğunu. Onu da geçtiğimizde ise Leyla ayrılmasın diyenler de yorum atarsa seviniriz ve Leyla ve Efe ilişkisi hakkında detaylı bilgileri de lütfen merak ediyorum. Sizce ilişkisi güzel mi? Değil mi? İşte Leyla ve Efe yakıştırıyor tarzında yorumlarda da bulunursanız seviniriz. Merak ettiğiniz sorular varsa dizi hakkında soruları da açığız. Yorumlar hakkında da bulunabilirsiniz. Biz de cevaplayabiliriz. Şu anda ise sohbet bölümümüz açık. Sohbet bölümü paylaştığınız yorumların hepsini görünmekte. Bilginiz olsun lütfen. Dediğimiz gibi elimizden geldiğince artık dizi platformuna girdik ve dizi platformunda ise analizlerimizi vermeye başladık. Her türlü analizlerimiz yavaş yavaş başlayacaktır ve yavaş yavaş vereceğiz. Dediğimiz gibi artık piyasada yerimizi almaya başladık tekrardan. Yoğun bilgi var. Bana Instagram'dan göstermek isterdim. Şu anda telefondan canlı yayın yaptığım için gösteremiyorum. Dediğimiz gibi soran insan çok olduğu için yayın işte başta abi tekrardan yayın yap dediler ve tekrardan platformda yerimizi aldık. Güzel bir şekilde platforma girişimiz oldu. Bu videoya güzel bir like sayısı gelirse sevinirim. Like'ınızı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dediğimiz gibi kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Sizden bir şey falan talep edilmiyordur. Bunu da bilginiz olsun. Kanalımızda ise oyun videoları bulunmaktadır. PUBG Mobile videoları, farklı platform oyun videoları da bulunmaktadır. Onun için de kanalımda ziyaret ederseniz sevinirim. Bir de bunun haricinde ise kanalımda eski dizi fragman analiz videolarım var. Onu da izleyip benim nasıl bir fragman analiz verdiğimi de kesinlikle çözmüş olursunuz. Çözmüş olmanızın haricinde ise size şunun bilgisi vermek istiyorum. İşte burada analiz, ama şöyle bir analiz yapıyorum. Ben emeğimle analiz yapmayı seviyorum. Hakkında size bilgilendirme sunmak istiyorum. Çünkü niye? Ben sizinle birlikte bu yola girdiğim için bu yola tekrardan başladım. Benim zaten izleyiciler beni bilirler zaten nasıl bir analiz verdiğimi çoğunluk bilirler. Bugün sadece videomuz önerilenlere düşmedi. Bir de bildirimler gitmedi. Hatta bak şu anda diğer bildirim gelmedi dizi hakkında. İşte canlı yayın açtığımda. Kimi zaman oluyor böyle şeyler. Arada bir bildirimler tamamıyla gitmiyor. Bildirimler gitse zaten videolarımızın ne kadar fazla izlendiğini de görürsünüz. Tekrardan güzel bir şekilde içerik başlardı. Ama maalesef ki bildirimlerimiz gitmedi. İzleyicilerimiz bir tık bizim destekte bulunmadı. Bugün içerisinde çok az bir izleyici kitlesine ulaştık. Ama yine de canınız sağ olsun. Dediğimiz gibi detaylı olarak videoların hepsi gelecektir. Yani kısaca baktığımızda ise kanalımızda farklı platformlarda yani videolar var, oyun videoları var, onun haricinde eğlence videoları var, dizi fragman videoları var. Yani bu kanalda yok yok her türlü içeriği bu kanalda bulabilirsiniz. Bunun için de sizden desteklerinizi beklemekteyim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak ücretsizdir. Sizden hiç şekilde ücret falan talep edilmiyordur. Bilginiz olsun lütfen. <coughs> Bir de şu yorumlarda çok görüyorum. Kusura bakmayın, gerçekten çok fazla hızlı konuşuyorum. Sanki rap söylermiş gibi çok fazla abartılı bir şekilde hızlı konuştum. Ben de farkındayım. Bu benim artık elimde olan bir şey değil. İşte nasıl diyeyim, artık her gün video çektiğimiz için her gün video hazır, artık bunu nasıl diyeyim, rap olarak söylüyoruz. Çok hızlı söylüyoruz falan. Bundan çok şikayetçi olan kişiler var. Yorumlarda görüyorum. Bu benim gerçekten elimde değil. Tane tane konuşmaya çalışsam da ister istemez hızlıca konuşmaya başlıyorum. Tekrardan ise hızlıca konuşuyorum. Dediğim gibi bu maalesef ki benim elimde olan bir şey değil. Elimde olan bir şey olsa cidden konuşurum. Tane tane konuşmaya çalışırım inanırsanız. <coughs> Dediğimiz gibi kanala abone olmak, videoyu beğenmek, yorum atmak tamamen ücretsizdir. Kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Çünkü dizi analiz videoları, onun haricinde ise oyun videoları, kanalımızda eğlence videoları bulunmaktadır. Aslında baktığınızda ise kanalımız tamamıyla birlikte her türlü içerik yavaş yavaş paylaşılmaktadır. Kanalımıza da ziyaret etmenizi tavsiye ederim sizden. Desteklerinizi beklemekteyim. Bilginiz olsun. 10 numara bir şekilde dizi analiz videosu oldu. Yani bütün konuları değindik. İlerleyen bölümler içerisinde neler olacağını değindik. Onun haricinde ise bundan sonraki bölüm içerisinde değinmiş olduk. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bu konu hakkında detaylı bilgi sahibi siz daha erken olur. Diziyi de bir bölüm önden izlemiş olursunuz. Benim aslında bir hayat felsefem gibi bir şeydi bu. Sözüm de aslında bu. Diziyi bir bölüm önceden izlemek için Ali Tahtakın YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Aslında baktığımızda ise bizde her türlü dizi içerikleri bizdedir. Her neyse beyler, umarım da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.